Güle su verdiğinde, istesen de istemesen de su verirsin dikene. Zira gül de diken de aynı gövdede. Yani gülüm, her insanda cemal de var, Celal de. Lakin farklı terkiplerde. Ondan sebep suyu güle, dikene, sevgiyi Ademe eksik etme. Ver verebildiğince. Gülü dikeniyle, insanı kusurlarıyla sevebildiğinde gönlün ermiştir erebileceği en güzel yere.